Aha bir şey olacak.
Ne olacak?
iki bin yirmi beşe son bir dakika. Çok çabuk. Büyük bir ihtimalle ay, çok soğuk. Nimet üç. Kaç saniye kaldı? Bak bakalım şuradan şeyden. iki bin yirmi beşe kaç saniye kaldı? altmış tam yirmi dört gece mi oluyor? He? Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. otuz saniye gitti. Çok soğuk lan.
Bir dakika kaldı.
He. Aha Nimet on saniye. on dokuz.
Yeni yıla girdi.
Aha geldik geldik.
Aha. Bizim burada patlıyor bak.
Aa bak orada patlıyor orada. Şurada patlıyor. Çok soğuk.
Silah sıkılıyor şu an burada. <laughs> Havai fişek patlamadı mı Nuray abla?
Ben böyle olacağını beklemiyordum ki. Daha aksiyonlu böyle tak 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 tak.
Nuray abla havai fişek patlamadı mı kız sizin orada?
Nimet havaya fişek olacak şimdi benim yanımda. Dışarı gidip yok kaç. Suyla. Çok soğuk.
Bana gelmedi.
Aa ananı satayım, o ne lan?
Benden çok büyük silah sesleri gelebilir, korkmayın geliyorsa da.
Yakınımızda silah sıktı, yeni yılımız kutlu olsun diye bağıracağım. Islık çal Nimet. Ben dedim keşke elektrikler kesil böyle havaya fişek ya bam. Yeni yıl kutlu olsun. Ne yapayım ben böyle bağıramam. Aha. Herkes silah sıkıyor lan. Nimet bizim pompalı var. Onu çekip içine bir tane mermi koyabilirim. Benim babama verdiğim bir tane pompalı mermisi var. Onun içine koyayım yere dayayacağım. Pot. Hadi sıkın artık oğlum.
Ben balkonda oturuyorum. Oradan bunu kapat. Hadi bay bay.
Hayır çok soğuk.
Hadi mutlu yıllar. Hadi bay bay.
Ah Nimet o box açılıyor harbiden. Bakayım hele kontrol etsem mi acaba? Nimet eğer şurada pompalı ya da silah sıkılırsa yeni yılınız kutlu olsun.
Sus bir. Oluş abla. Mutlu yıllar dilerim inşallah. Allah yüzüne hiç gülme. Ayşe abla mutluluklar dilerim. İnşallah hiç ağlamazsın. Hep gülersin, hep mutlu olursun. Mutlu yıllar. Silah seslerini çekemedim sana. Havai fişek patladı, sıktılar falan. Bayağı silah sıktılar. Ben de onları izledim. Çekemedim.
Daha nasıl sıksınlar Nimet?
Ama tekrar sıkarlarsa yani bir saattir sıkıyorlar da.
Benim mahalle ayağı. Kime?
İşte. Neyse ya, boş ver ama sizin orada sıkmışlardır.
Aha, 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 aha.
Duydun mu Ayşe abla silah seslerini duyuyor musun? Bundan bahsediyorum.
Aha pompalı sıkıyorlar. Nimet silah çekme sesi geldi diyorum ondan. Gel sana pompalıyı vereyim. Bir tane mermim var zaten benim dolu pompalı. Sık bakayım sıkabilirsen. Koy böyle koy bam. Rıfat Amcam burada olacaktı. Ne olur biliyor musun? Kobra'yı çıkardı böyle pat. Kobra'yı düşünebiliyor musun? Nimet?
Hı.
Kobra'yı düşünebiliyor musun ne oldu, ne olacağını?
Zeynep yeni yıla girdik. Yani artık sabahtan beri bir havai fişek patlıyor, bir silahlar patlıyor var ya, görme. Hiçbir şekilde video çekemedim izlemekten. Tam on ikide var ya saat tam on ikide havai fişekler patladı işte.
Tam sıfır sıfır oldu hemen pat pat.
Heh, silahlar başladı tekrardan.
R P G sıksınlar Nimet, R P G. Tam gel artık içeri geçecek. Dur bekle bakalım beş dakika olmuş.